Yeah! Bu ne oğlum? Tekerlek.
Oğlum üstündekini biliyoruz lan, altındakini soruyoruz.
Öpüşmek set kazıklığına iyi gelir derler. Vay! Vay vay!
Ben bazen çok agresife bağlıyorum ya.
Temmuz ayında Florida sahillerinde üzerinizde palto.
Yazın ortasında ne işimiz var paltoyla?
Sizden yaptıklarım için özür dilemek istiyorum. Lütfen affedin beni.
Ya seni var ya burada harbiden var ya bir havalandırırım, baban nasıl da bile bulamaz seni ha.
Bıraksana ya, ne olacak? Bıraksana şunu.
Benden günah
Ya senin harbiden burada ağzını yüzünü kırarım.
Yeni adım GDO'lu hıyar. Bu da benim hıyarım.
İki arkadaş birbirine böyle bu kadar değer veriyor. Birbirlerinden de hoşlanmaya başlamışlarsa neden olmasın?
O zaman ben Paşa'ya gideyim, diyeyim ki biz çıkıyoruz.
Bir daha bak gözlerime. Ve biz sadece arkadaşız de bak.
Tamam.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.